Oğlum ne oluyor? Aa, aa ne oluyor lan?
Ne oldu dayıcım? Ne oldu?
Oğlum ne oluyor?
Ne oldu dayı?
Ananı sikeyim.
Söyle.
Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor.
Ne oluyor ama?
Ben bir base atayım. Oğlum. Bunu gören var mı? Kayıtta mıyız?
Ne oldu?
Abi hareket etmiyor.
Merak ettim.
Abi.
Hareket ediyorsun benim ekranımda.
Base atıyor muyum?
Şu an base atmıyorsun. Hayır. Bizim base'deki base değil de ilk çıkıştaki çalıdasın.
Üzerimde item de yok.
Aa evet.
Bu ne?
Düzeldi.
Hayır.
Pingin de yok. Alt F dört atıp gitsene.
üç level'ım lan.
Nasıl oluyor? altı level'sın bende.
Burada üç level görünüyorum bak.
Çabuk çabuk alt F dört atıp gir.
Bu ne abi?
Allah kahretsin, öldük.
Bu neydi abi?